Değerli Beşiktaşlılar, Covid on dokuz salgını nedeniyle oluşan şartlardan dolayı İstanbul'da pek çok vatandaşımız ekonomik olarak zor bir dönemden geçiyor. Temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlanıyor. Belediyelerimiz bu süreçte canla başla çalışarak halkımızın yanında olduğunu gösterdi. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin başlattığı Askıda Fatura uygulaması toplumdaki dayanışma ruhunu harekete geçiren en güzel örneklerden biri oldu. Sadece üç haftada yaklaşık yüz altmış beş bin su ve doğalgaz faturası hayırseverler tarafından ödendi. Toplam yirmi iki milyon T L'den fazla bir ödeme gerçekleşti. Bu güçlü destek zor zamanlarda birbirimize nasıl kenetlendiğimize dair çok önemli bir göstergedir. Destek veren tüm vatandaşlarımıza yürekten teşekkür ediyorum. Şimdi birbirimize daha da sıkı tutunarak bu desteği sürdürmeliyiz. Şu anda askıda bekleyen yaklaşık seksen üç bin adet fatura daha var. Gelin Beşiktaşlılar olarak İstanbul'daki ihtiyaç sahibi insanlarımıza hep birlikte sahip çıkmaya devam edelim. Askıda fatura nokta i b b nokta gov nokta t r adresi üzerinden yapılacak çok kısa bir işlemle bir ailenin yüzünü güldürebilir, bu iyilik hareketini daha da büyütebiliriz. Unutmayın, her ne olursa olsun zorlukları beraber aşacağız ve birlikte başaracağız.